Göçmenleri Gençlik Kolları'nın düzenlemiş olduğu buluşma, tanışma ve hasret giderme günündeydik. Gerçekten birçok illerden de gelenler oldu. Sakarya'dan bütün ilçelerinden, köylerinden katılımlar oldu. Gün içerisinde gördüğünüz gibi Balkan havalarını burada müzisyen arkadaşlar seslendirdiler, sunuculuk yaptılar. Onların emeklerine teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Mustafa Çavuşev ve kızı Ajda Çavuşev güzel bir konser verdiler ama güne damgasını vuracakların arasında iki tane anekdotum var bunlar arasında. Bir tanesi o minik kızlarımızın göç ile söylemiş olduk, okumuş oldukları şiirler. Ve arkasından da güzel güzel, çok güzel oldu. Gerçekten dereceye girmek için gençlerimiz, ihtiyarlarımız, baylar, bayanlarımızla yarışmalar yapıldı. Bu yarışmalar hiçbir televizyon ekranlarında bugüne kadar gelmedi ve gelmeyecek diye düşünüyorum. Çok güzel bir etkinlik hazırlamışlar. Emeği geçen bu gençlik kolları hepsi burada. Kuvvetli bir alkış istiyorum. Tabii ki gençlik kolları deyince tam üç aydan beri bildiğimiz kadarıyla hazırlık yapıyorlar. Şu anda da Gençlik Kolları Başkanı'yla birlikteyiz. Efendim, sizleri öncelikle bir tanıyalım.
Şükrü Asarlı, e, Sakarya Beşköprü Mahallesi'nde ikamet ediyorum.
Sakarya.
E, geçen yıl birincisini düzenlemiş olduğumuz bu etkinlikle e, başladık. E, amacımız birlik beraberliği sağlamak, e, buradaki vatandaşlarımızı, Bulgaristan gö- göç etmiş vatandaşlarımızı tanımak, onlarla kaynaşmak.
yedi yaşından yedi aylık bebekten yetmiş yaşına kadar insanlarımız birbirini tanıdılar bugün sizin sayesinde.
Evet. Evet. Bu yılki katılım çok güzel oldu. E, dileriz ki e, bu katılım ilerleyen senelerde daha çok olur. Bizleri yalnız bırakmayıp buraya buraya kadar gelen herkese çok teşekkür ederim.
Daha bundan fazlası ne olacak? Yer yoktu.
Ee, başta sponsorlarımız olmak üzere. Ee, biz gençler e, bu, bu tip organizasyonlar için varız. Her zaman buradayız. Desteklerinizi bizden esirgemesinler. Teşekkür ederim.
Hangi yıl?